Bir adet hilti, bir adet spiral makinesi, bir adet kaynak makinesi, muhtelif sayıda ve çeşitte kuru bakliyat, çay, salça ve yağ. Çok sayıda beş elli altı, yedi altmış iki, on iki nokta yedi milimetrelik mühimmat, kırk bir adet A K kırk yedi piyade tüfeği şarjörü, bir adet Yağız su telsizi, bir adet ölçüm maki-, ölçüm cihazı, üç adet basma düzenek, muhtelif sayıda elektrikli fünye, on adet oksijen tüpü, muhtelif sayıda gaz maskesi, bir adet G S C, beş adet U P S, dört adet akü, muhtelif sayıda pil blokları, iki adet fan, yedi K V, üç K V ve bir K V, üç adet jeneratör, iki adet televizyon ve uydu alıcısı, muhtelif çeşitte kablo, muhtelif sayıda kar elbisesi, battaniye, giyim ve temizlik malzemesi.